Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Lenovo'nun Thinkpad E14 Gen 2 olan modelini kutu açılışını yapacağız. Sonra da detaylı incelemeyi yaparız. Şurada bir Lenovo'nun kutunun sıfır olduğuna dair bir etiketi var. Kutuda başka bir şey yok. Önce adaptörün değerlerine bakalım. Evet arkadaşlar, burada adaptörümüzün girişlerinde şurada okunduğu üzere 20 volt 3.25 amper olmak üzere toplamda 65 watt güç çıkışımız var. Bu arada adaptörün girişi de Type-C şeklinde. Yenilikçi bir tasarıma uygun olmuş. Şimdi gelelim bilgisayarımıza. Burada tekrar bir sıfır olduğunu belirtme amaçlı bir etiketi var. Çok hafif ve çok kompakt, ince bir cihaz. Şöyle ilk önce giriş çıkış portlarına bakalım. Sağ tarafımızda bir adet USB girişimiz 3.1 yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şu açılıp kapanan Ethernet portlarından diğer tarafta da kilit kısmı var. Arka taraf bomboş, düz bir yapı. Sol tarafta da şarj girişi için bir Type-C'miz var. Normal yine bir USB'miz daha. Yan tarafında da HDMI girişi. Onun yanında da kulaklıkla mikrofon combo şekilde bir jack'ımız var. Ön panelde yine hiçbir şey yok. Cihazın görüntüsü de bu şekilde. Güzel bir tasarımı var. Arka panelde soğutma ızgaralarına bakalım. Fan çıkışı nerede? Şuradan ekrana doğru bir çıkış veriyor gördüğüm kadarıyla. Şu aralarda bir ızgaralar var. Yani bu tarafı kapatmamak gerekiyor. Burada da muhtemelen RAM'leri soğutmak için bir ızgara yapısı yapılmış. Onları sonra ayrıntılı bir şekilde inceleriz. Şimdi cihazı açalım. Bakalım tek elle açılıyor mu? Açılmadı. Çok hafif olduğu için ve yeni olduğu için açılmadı muhtemelen. Şimdi de bu kısmı inceleyelim. Sağ tarafta gördüğüm üzere bir parmak izi okuyucuyla açma butonunu eklemişler. Onun olduğundan haberim yoktu. Burada gördüm. Şöyle neyse o kadar zoomladım. Şu alt kısımda da Ryzen 7 4700U işlemcisi var. Onun etiketini yapıştırmışlar. Bir de yerleşik AMD Radeon Graphics olduğunu belirtmişler. Şimdi bir gücü verelim. FreeDOS olduğu için hiçbir şey gelmeyecek ama deneyelim biz. Evet, tabii ilk sefer şarja takmamız gerekiyor. Takalım onu.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımız freedos olduğu için öncelikle bir adet USB'mize formatı yazdırmamız gerekiyor. Bunun için de gerekli olanlar, diske yazdırmak için Rufus programını kullanacağım. Çünkü UEFI modda yazdıracağım. Yeni bilgisayarlarda UEFI kurulması gerekiyor. Bir de Windows 10'un en yeni çıkan sürümünü indirdim ben. Şuradan Rufus'umuzu açalım ve flash belleğimize yazdıralım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız freedos geldiği için bir işletim sistemi yok içinde. Bu yüzden öncelikle Windows 10 flash'a yazılması gerekiyor. UEFI formatında yazdırmanız gerekiyor. Bunun için de ben burada Rufus aracını kullanacağım. Sitesinden indirebilirsiniz. Programımızı açalım. Yan tarafında da zaten son sürümünü indirdiğim Windows 10'un ISO dosyası var. Buradan ilk açtığımızda flash belleğimizi görüyor. Tabii takmamız gerekiyor. Buradan alttaki flash belleğimiz. Buradan bize ISO dosyasının yerini seçmemizi istiyor. Benim masa üstünde olduğu için buradan Windows 10 sürüm 20H2 olanı seçtim. Burada zaten otomatik GPT UEFI olarak geliyor. Eğer eski bilgisayar atmak istiyorsanız da MBR'yi seçersiniz. Direkt yazdırıyoruz buradan. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama flash'ın içindekiler gidiyor, bilginiz olsun. Bu ekran yaklaşık flash'ın hızına bağlı olarak 5-10 dakika arası sürüyor. Bu kısımları es geçeceğim ben. En sonunda tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ISO'yu yazdırdıktan sonra ISO'nun boyutu 4 GB'ı geçtiği için NTFS seçmek zorunda kaldı. O yüzden böyle bir uyarı verdi. Bunu da birazdan diğer şu arkadaki küçük bilgisayarımızda ayarlayacağız. Secure Boot'u devre dışı bırakacağız. Yoksa formatımız başlamıyor. Bu bittikten sonra buna kapat deyip flash'ımızı alıyoruz. Sonra diğer bilgisayara geçiyoruz. Bunu artık yan tarafa sürebiliriz. Bunun işimiz bitti. Evet, format atacağımız bilgisayar gelsin önümüze. Şöyle biraz daha yakın açıya geçelim. Flash'ımızı bilgisayarımıza takıyoruz ve açılış düğmesine basıyoruz. Burada bize bir uyarı verecek. Enter'a basıyoruz burada. Gerçi basmamıza gerek kalmadı. Direkt boot ayarlıymış. Otomatik flash'ımızı tanıdı. Format ekranımız gelecek şimdi. SSD olduğu için buralar hızlı bir şekilde geçecektir. Evet, buradan Türkçe Türkiye'yi seçip ileri. Şimdi yükle diyoruz.
Ben ürün anahtarını daha sonra yazacağım. Buralara direkt ürün anahtarım yok deyip geçiyoruz. Windows 10 Pro kullanacağım ben. İleri. Buna da kabul ediyoruz. Devam. Buradan özel olanı seçeceğiz. Diski ben burada ikiye böleceğim. Normalde SSD'leri bölmek sağlıklı değil ama ikinci bir disk olmadığı için format sırasında yedeklere gitmesin diye 120 GB C'ye vereceğim. 125.000 yazdım o yüzden. Bu kendi dosyalarını oluşturacak. Buna tamam diyoruz. C'miz 122 GB, D'miz de 350 GB olacak. Bu D'yi biçimlendir yapacağız burada. C'yi seçip burada 122 GB olanı ileri diyoruz. Bu kısımlar flash'ınızın ve bilgisayarınızın hızına göre yaklaşık 2 ila 5 dakika arası sürüyor. Eski bilgisayarlarda 15 dakikayı buluyordu. Bu kısımlar bittikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, ön yükleme ekranımız bitti. Şimdi bilgisayarımız dosyaları çektiği kısımdan yüklemeye geçecek. Flash bellekten kendi diskinin içine format dosyalarını çekti. Şu anda onları yüklemeye geçiyor. SSD olduğu için bu kısımları biraz daha hızlı geçecektir. UEFI formatlarda bu logo gelir. Oradan anlayabilirsiniz UEFI olduğunu. Eğer Legacy yüklediyseniz zaten bu logo gelmez. Direkt siyah bir ekranda başlar. Ön yükleme ekranımızdan buradan devam ediyoruz. Türkiye'ye otomatik geldi. Buradan Türkçe Q gelecek. Ona da evet diyeceğiz. İkinci klavyeye atla diyeceğiz. Burada şu an internete bağlamayın. Çünkü bağladığınızda sizden Microsoft hesabı istiyor. Buradan sınırlı kuruluma devam ediyoruz. Burada bu bilgisayarı kim kullanacak? Bilgisayarın ismini yazıyoruz direkt burada. Sonra değişebiliyor. Zor bir şey değil. Burada ne paylaşmak istiyorsunuz diye bize Microsoft soruyor. Sağ olsun. Ne kadar hayır desek de muhtemelen hepsini gönderiyor. Burada hepsine hayır dememiz gerekiyor. Evet, bu kısımlarda merhaba, sizin için hazırlıyoruz, bitiriyoruz, hadi bitti gitti diyor. Artık bununla işimiz bitti. Flash sökebilirsiniz. Zaten diskten yapıyor şu an her şeyi. Bataryanız bu arada bitebilir, o yüzden bağlı olsun şarjınız. Type-C girişi ne kadar dayanır bilmiyorum ama kullanacak insana bağlı biraz da. Yani biraz bilgisayar da kibar, gerçi girişi de kibar, adaptörü de kibar. Gayet uyumlu.
Gerçekten bir öğretmenin isteyebileceği bir bilgisayar.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Tam bir EBA Zoom öğretmen bilgisayarı.
Evet, ekranımız geldi. Burada internete bağlayabilirsiniz. Ondan sonra gerekli olan driver kurulumu ve programların kurulumu yapıldıktan sonra sisteminizi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu görev görünümü, Cortana vesaire onları iptal edin. Bir işe yaramıyor zaten. Aramadaki çubuğu da gizleyelim. Evet, en çok sevdiğimiz tarayıcımız da gelmiş hemen oraya. Microsoft Edge. Buradan kişiselleştir deyip masaüstü simgelerini getirelim ve diğer ayarları sonra ayrıntılı bir şekilde yaparız. Bu arada touchpad'i falan güzel. Driver'ını kurmamış olmama rağmen iyi çalışıyor.
Yani ekranın küçük olmasına rağmen yazıların keskinliği gayet güzel geldi bana.
Daha driver'larımız kurulu değil bir de.
Hı.
Bakalım buradan hangi driver'ları tanımamış maşallah. Burada biz interneti bağlayalım. O aşamayı geçelim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızda Wi-Fi AX yani Wi-Fi 6 desteğimiz var. Buradan kontrol ettik. Bu gayet güncel, güzel bir teknoloji. Windows 10'da şöyle bir güzellik var. Driver'larını sizin kurmanıza gerek kalmıyor. İnterneti gördüğü gibi hepsini kendi çekiyor. Eğer çekmezse ki sağ tıklayıp sürücüyü güncelleştir derseniz, sürücüleri otomatik araya da tıklarsanız böyle yükleyemediler. Bulamazsa Windows Update'ten kendini güncellemesini açabilirsiniz. İnternet hızınıza bağlı olarak ya erken ya da geç biter. Evet, bayağı bir güncellememiz ve driverlarımız varmış. Buradan Lenovo Sistem, değişik değişik isimlerde driverları var. Realtek kablolu internet, Intel Bluetooth, ses driverları hepsini kendi çekiyor. Dolby desteği de varmış. Mouse'un, touchpad'in. Bu yönden bizi uğraştırmaması iyi oldu. Sonra yeniden başlatmamızı isteyecek. Hepsini bir yüklesin ve hep beraber yeniden başlatırız. Kamera driver'ı da varmış. Şu listeyi bir yenileyelim. Görüntü bağdaştırıcımıza bakalım. Bilgisayardan ses çıkmaya başladı. Demek ki işlemcimiz aktif çalışıyor. Bu görüntü bağdaştırıcımız da güncellesin. Neyse, update'ten çeksin onu da. Şu işlemcimizin özelliklerine bakalım görev yöneticisinde. Şu an 3.74'te çalışıyor. Toplamda da 8 çekirdekliymiş. Mantıksal da 8'miş. Yani sanal bir işlemci durumu yok. İyi, 4'e kadar çıkacak gibi. 3.79'a falan geliyor. İyi iyi.